Herkese merhabalar, ben Ferhat. Bugün size Felixo hakkında bilgi vermeyi düşünüyorum. Şu anda Felixo hesabımıza giriş yapacağız. Hemen şu ben robot değilim bizi onayladıktan sonra direkt hesaba giriş yapabiliyoruz. Gelsin hemen geçelim orayı. Hayda, geçtik ki burada. Hemen motosikletleri seçelim ve de geçelim burayı. Doğrulandı ve giriş yapıyoruz şu anda. Tamam, hesabımıza girdik. Hesabımız doğrulanmamış diyor. Gördüğünüz gibi seviye bir ve seviye iki var. Seviye ikide hesabın doğrulanmasını sağlıyoruz. Yeniden gönder, onaylanmamış. Evet, şimdi gönderebilmemiz için de ne yapmamız lazım? Telefon numarasını etkinleştirmemiz lazım. Buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. Bir kod geliyor ve telefon doğrulanıyor. Bu şekilde telefon doğrulandığı zaman level ikiye geçebiliyorsunuz. Ondan sonra Twitter, Telegram, Telegram, Discord, Google gibi hesapları ekleyerek bedavadan Felixo kazanabilirsiniz. Burada e, nereden giriş yaptığınız, şehir falan, I P adresi, hangi saatler arası giriş yaptığınızı gösteriyor. Şimdi ürünler kısmından airdrop yani hediyeler kısmına gidiyoruz. Burada burada e, nasıl kazanacağımızı gösteriyor bedava Felix coinleri. Bakın şimdi ben referanssız olduğum için ne yazmış? Felix Coin airdrop fırsatlarından yararlanabilmek için bir referans kodu ile Felixo'ya üye olmanız gerekmektedir diyor. Biz ne yaptık? Referanssız olduk ve hiçbir hediyeden yararlanamıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar sayfanın altına bıraktığım linkten veya uygulamayı indirip referans kodum ile üye olun ki size de Felix Coin ücretsiz ve hediye şeklinde verilsin. Eğer yok ben referanssız olacağım diyorsanız hiçbir hediye alamıyorsunuz. Hesabınıza S M S onayı yaptığınızda beş yüz Felix, doküman yani kimlik ve adres onayı yaptığınızda bin beş yüz Felix, güzel para. Kripto varlıklarınızdan herhangi birine yatırma işlemi. Yatırma işlemi yaptığınızda beş yüz Felix. Bakın limite ulaşmış, bitmiş. Bunlar da yakında limite ulaşacak. Hediyeler azalacak. Elinizi çabuk tutun, acele edin ve yeni hesaplar açmaya başlayın. Arkadaşlarınızı hemen üye yapın. Referans olduğunuz kişiden iki yüz elli gelecek. Eğer bu adam dokümanla da onaylarsa yedi yüz elli gelecek. Yani referanstan toplam bin Felix kazanıyorsunuz. Referans olduğunuz kişi para yatırırsa üç yüz yetmiş beş. Bakın yine limite ulaşmış. Siz al sat yaparsanız on U S D'den başlıyor, değişiyor. Ee, referans yaptığın olduğunuz kişiden al sat yapından yüzde on ne alıyorsunuz? Felix alıyorsunuz.
Ee, bu Twitter, Google falan, e, o, sosyal medya hesaplarının onaylanması on dakika arayla çalışan botlar aracılığıyla teyit edilmektedir. Talebiniz yaklaşık on dakikayı bulabilir. Beklemeden diğer görevlere geçebilirsiniz. Ee, Twitter'dan şu hesabı takip edersen elli veriyormuş. Eğer iki yüz elli takipçiden iki yüz elli takipçiye kadarsa yetmiş beş, üstü ise max on bine kadar verebiliyor Felix. Şu hesabı da takip edersen bin Felix veriyor. Telegram'a geldiğimde şu gruba katılsan yüz, bu gruba katılsan yüz ve üçüncü grubumuza katılsak yüz veriyor. Ve de YouTube'da da aynı şekilde beğen, abone ol olduğun şekilde iki yüz, iki yüz, dört yüz Felix veriyor. Facebook limitimiz dolmuş, Instagram limitimiz dolmuş, LinkedIn limitimiz dolmuş, Discord yüz veriyor ve de en iyisine geldik. Şu anda benim yaptığım bu video gibi arkadaşlar, uygulamayı tanıtacak, uygulama hakkında herhangi bir içerik yaptığınızda Twitter, Facebook, YouTube hiç fark etmez. Herhangi bir yerde bu Felixo hakkında bir içerik oluşturduğunuzda Felixo size oluşturduğunuz içerik kalitesine göre, içeriğin kalitesine göre size bedava Felix veriyor. Mesela bu adamların içeriklerinden birini alıp kendi sayfanda paylaştın ama kimse görmedi, pek kişi görmedi. yüz Felix bedavadan veriyor. Kendin yaptın, tamam mı? Ama böyle insanlar görmedi. Bu sefer ne veriyor? on bin. Ya pardon, kendin yapıp insanlar görmese beş bin. Kendin adamın platformdan aldın ama bazı kişiler bayağı bir kişi gördü, on bin alıyorsun. Bayağı bayağı iyi kaliteli bir şey yaptın ve elli bin kişinin üzerinde ise yüz bin Felix alıyorsun. Buradan yaptığın içeriğin linkini gönderiyorsun. dört ayda bir bakıyorlarmış sizin şansınıza. Şimdi vereceğim bilgi bu kadar arkadaşlar. Airdrop bedava ödüller hakkında böyle de alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.